Nakletmek istiyorum. Ahmet Feyzi abi daha hiç üstadı görmeden eline Risale-i Nur geçiyor. Bak üstadı görmeden. Sonra üstada bir mektup yazıyor. Yani onu üstada çok metheden bir mektup da üstad niye bunu kabul ediyor? Yani normalde öyle medihleri kendi şahsına şey yapmıyor. Üstad zaten diyecek yani bu zat diyor beni görmemiş. Beni görmediği için esas Risale-i Nur'u görmüş. Onun için ben bu methi diyor Risale-i Nur namına kabul ettim. Bak diyor ki yeni mühim bir kardeşimiz Müftü Ahmet Feyzi Efendi'nin fıkrasıdır. Bu fıkra çendan şahsıma bakıyor. O zat şahsımı görmemiş. Dellallığım eseri olan risaleleri gördüğünden haddimden çok fazla olan sena ve medhi risalelere ve esrar-ı Kur'an'a ait olduğu için kabul ettim. Çok muazzam bir mektup. Onun için Ahmet abi sen de ricam şu mektubu okuyup sonra devam edelim, olur mu? Sonra abi zaman zaman bunu şey yapardı. Evet abi.
Bismillahirrahmanirrahim. Hamdi bi nihaye kerim-i müteale, salatu selam Habibi Zülcelal'e ve onun al ve ashabına. Ey bakiye vasıl olmuş fani ve ey matlubun bab-ı rahmetinde oturan mahbub ve ey derecatın ekmeli olan sıfat-ı abdiyete sülûk edebilmiş bahtiyar ve ey şems-i taban-ı Zülcemal'in karanlıklara aksettirdiği ziya-i hidayet ve ey Habibi Kuddus'un tarik-i ulviyetinde karanlıkları yararak uçan şahab-ı şaşanisar, hatiat ve masiyet deryasının korkunç dalgaları arasında inleyen Halık-ı Kerim'in bunca eltafını nankörlükle karşılamaktan başka bir vaziyeti bulunmayan bu ednâ-i mevcudat, nail olduğun derece-i makbuliyetten bir katresinin olsun kendine ihdasını senin şefkat ve kereminden bekliyor. Ne olur beni kendine alıp hizmetinle müşerref kılsan, ne olur Habibi Kibriya'ya benim de kendisinin hizmetine intisabım için ve onun uşşakının asgarı ve hikmet ve nurunun dellalı olmaklığım için yalvarsan, ah, her an ayaklarının altını öpmek ateşiyle mütehassir ve nalan ahir mahlukat Ahmet Feyzi rahmetullahi aleyh.
Maşallah.